Arkadaşlar merhaba. Büyük ısrarla Ali abinin doğum günü videosunu istediniz. Ali abinin doğum gününde yanında değildim. Birinci ekip sahnesi vardı ve onlar sahne çekerken arada sürpriz yapmışlar. Ali abiyle çok keyifli, eğlenceli vakit geçirmişler. O an yanında olmak isterdim ama olamadım. Ali abinin doğum günü kutluyorum ve çok öpüyorum. Sevgiler saygılar Ali abi. Doğum günü kutlu olsun. Sevdiklerinle sağlıklı, mutlu nice yıllara. Her ne kadar birinci ekibi sevmesem de sağ olsunlar. Ben orada yokum, orada olsam o videoyu çekerdim diye benim için çekmişler ve bana ilettiler. Birinci ekipteki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Arada sırada böyle özel anlar olursa bana çekin, yollayın ki ben de sevenlerimize iletebileyim. Videomuza geçmeden önce kanalıma destek olmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim.
Yaşamak istiyorum.
Akıyor. Buyurun.
Neydi bizim
Evet, 3, 2,
Oo, ne güzelsin anneciğim.
Ne var ya? Ne oldu ki, ne var?
Yok yok bir şey yok, tamam harikasın.
Aa, ya her zaman yaptığım yemek yani, bir şey yok. Sürekli aynı şey.
Vay anne çok süslüsün bugün.
Allah Allah ya, zevzeklik yapmayın artık ya. Tamam hadi.
Evet, kapı.
Geldim. İyi ki doğdun Ali. İyi ki doğdun Ali. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Çok seviyorum. Gel abi gel, gel.
Nerede üfle?
Gel gel burada üfle gel.
Gel. Ay çok teşekkür ederim.
Dur şunları yakalım, söndüler. Var mı çakmak?
Çakmak var mı?
Ben de dışarı küfle çıktım abi.
Çakmak versenize.
Bir haydi indi. Ya çok teşekkür ederim. Üflüyorum.
Tut dileğini.
Dilek tutayım hadi, ne tutayım? Evet. Bravo, bravo! Tamam, teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Canım benim. Teşekkür ederim.
Çok iyi oynayalım sonra yiyelim şu keki ya.
Aynen.
Hadi.
Kime vereyim?
Sanki böğürtlenli ve çikolatalıymış gibi.
Doğum günü kutlu olsun abi.
Ay.
3, 2, 1, kayda girelim. Oyun. Gir kayda, gir kayda abi.
Anı yaşamak istiyorum.
Akıyor. Buyurun.
Neydi bizim
Evet, 3, 2,
Oo, ne güzelsin anneciğim.
Ne var ya? Ne oldu ki, ne var?
Yok yok bir şey yok, tamam harikasın.
Aa, ya her zaman yaptığım yemek yani, bir şey yok. Sürekli aynı şey.
Vay anne çok süslüsün bugün.
Allah Allah ya, zevzeklik yapmayın artık ya. Tamam hadi.
Evet, kapı.
Geldim.
İyi ki doğdun Ali. İyi ki doğdun Ali. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Çok teşekkür ederim.
Gel abi gel, gel.
Nerede üfle?
Gel gel burada üfle gel.
Gel. Ay çok teşekkür ederim.
Dur şunları yakalım, söndüler. Var mı çakmak?
Çakmak var mı?
Ben de dışarı küfle çıktım abi.
Çakmak versenize.
Bir haydi indi. Ya çok teşekkür ederim. Üflüyorum.
Tut dileğini.
Dilek tutayım hadi, ne tutayım?
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Canım benim. Teşekkür ederim.
Çok iyi oynayalım, sonra yiyelim şu keki.
Bu videomda bu kadar. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni yüklenen videoları kaçırmamak için bildirimleri açalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.